One, two, three, four, one, two, three.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte seramik boyayacağız. Ben böyle yaklaşık bir hafta önce falan kayınvalideme yapmıştım. Sonra kayınvalidem görünce çok beğendi ama onları çöpe atmıştım. O detayı eklemeyi unuttum. Ben beğenmediğim için çöpe atıp kayınvalidem çok beğendi ve aynısını istiyorum dedi. Dongan'ın böyle çöp kutusu var. Tam odasının yanında, hiç kullanılmamış. Oraya atmış şansa, ben normal çöpe attı sanıyordum, gitti sanıyordum. Oradan geçerken bir baktım içerisinde benim yaptığım şeyler ve hemencecik güzelce ne yaptım göstereceğim onu birazdan. Neyse, kayınvalidem son halini de çok beğenince dedi ki hemencecik bir tane de kayınbabana yap dedi. Öyle olunca ben de başladım bardaklar yapmaya ve 6 tane yaptım. Sonra bir şeyler daha yaptım. Onları 9 kişi gelecekler Türkiye'ye. Tek tek vereceğim hepsine. Neyse, çok uzatmak istemiyorum. Şimdi ben üstümü falan değiştireceğim. Çünkü eski eşyalar giymek önemli. Yoksa gerçekten mahvoluyor <laughs> kıyafetler. Öyle geçiyoruz. Bakın bunu kayınvalideme yaptım. Şöyle göstereyim, aşırı tatlı. Bunlardan biri kayınbabamın. Bunlar kaldı işte. Bir de burada bir şeyler var. Bugün şöyle bir fırça aldım. Kocaman. <laughs> Şimdi iki çeşit zımparamız var. Biri kalın zımpara, biri ince zımpara. İlk kalınla geçip sonra ince ile düzeltiyorum. Ne? 나도 사랑해. İlk başta şu markayla yine. Bu markayı beğeniyorum bayağı. Ay. Beyaz renge boyamamız gerekiyor.
Şimdi biraz boyadım arkadaşlar. İçi biraz beyaz beyaz kalıyor. İkinci katı geçmeme rağmen üçüncü katı geçeceğim gibi görünüyor. Daha bitmedi. Evet, şimdi yine aynı markanın boyasını alıyorum. Siyah renk bu sefer. Bir pat attım kutunun içine. Fırçam yine ince uçlu. Bakın üstüm <laughs> vernik olmuştu sabahtan. Şimdi şöyle bir dakika, nasıl göstereceğim? Yapayım göstereyim size arkadaşlar. Şu şekilde çiziyorum. Bakın. Çünkü bu böyle ışık konduracağım. Yani buraları da sarı kondurunca ışık olmuş gibi oluyor. Yapayım ben. Şimdi bakın böyle bozukluklar falan olabiliyor. Ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Biraz yamuk yumuk oldu, oraya bakmayın ama kuruyunca üstünden yine kahverengiyle şöyle kenarlarından bozuk yerlerini geçiyorum. Daha düzgün oluyor.
Bakın mesela şurası bu aşağı doğru bayağı siyahtı. Ben onu boyayla düzelttim. Şimdi sarı boya alacağım. Sarı boyada da marka bunu kullanıyorum. Kille beraber göndermişlerdi. Ben Instagram'da linkini bırakırım. Instagram adımı da sağda bir yerde görmüş olursunuz zaten. Kilden memnunum bu arada. Güzel kil. Evet arkadaşlar, şu şekilde oldu. Şimdi bunun yüzünü yapacağım. Kurumasını bekleyip vernik atacağım. Şimdi vernik yapıyorum. Ben kuzenimle konuştuğum için görüntülü bir yandan kaçırdım. Tam kurumadı ama dış kısmına yapmıyorum. İç kısmına yaptım. Şöyle görünüyor. Evet arkadaşlar, son hali bu şekilde. Bakın çok güzel olmadı mı?